Şu lanetli kaydıraktan birazdan kayacağım. Like'larınıza ihtiyacım var. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Sübhaneke Allah'ım, Sübhaneke Allah'ım. Ah! Ne oldu lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gecenin üçünde S C P kaydırağından kayacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu S C P kaydırağı lanetli bir kaydırak. Eğer gece üçte bu kaydıraktan kayarsanız başınıza korkunç şeyler gelebiliyor. Biz de bugün bunu deneyeceğiz. Şu anda arkadaşlar küçük bir S C P kaydırağı var bu arkamda. Gelin beraber gidelim oraya. Ve arkadaşlar burada iki tane S C P kaydırağı var. Birisi burada küçük bir S C P kaydırağı. Daha sonrasında burada kanlı bir gölet var arkadaşlar. Bu göletin karşısında da ikinci ve gerçek büyük bir S C P kaydırağı var. Bugün küçükle bir deneyeceğiz önce. Sonra oraya gideceğiz. Gelin bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan engelleri geçiyoruz. Ve burada da S C P kaydırağının içinden kayıyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan kayacağımızda başımıza bir şey gelecek mi? Zaten buradan sonra hemen o gerçek büyük S C P kaydırağına gideceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Video geçmeden önce mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu videolardan tamı tamına bin beş yüz like bekliyorum. Eğer bin beş yüz like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Neyse o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın bu kaydırağa buradan böyle çıkıyorsunuz ve daha sonrasında oraya da geçebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda oğlum burası çok korkunç lan böyle. İnşallah başımıza korkunç şeyler gelmez. Bakın arkadaşlar buradan da geçebiliyoruz. Burası çok değişik platform. Şimdi buradan hemen çıkalım. Of çok zor lan burası. Evet arkadaşlar en tepeye ulaştım ve şu anda gördüğünüz gibi S C P kaydırağı altımda. Hadi bakalım buradan kayacağız. Allah'ım inşallah başıma korkunç şeyler gelmez. Oğlum burası çok korkunç gözüküyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gecenin üçünde S C P kaydırağından kayacağız. Oğlum bu çok korkunç lan. Arkadaşlar gördünüz mü? S C P kaydırağından kaydım ve başıma bir şeyler gelmedi. Biliyorsunuz ki daha önce ben S C P kaydırağından kaydığımda başıma ilk üç üç kere kaydığımda falan bir şey gelmedi. Sonra dördüncü, beşincide olaylar görmeye başlamıştım. Yine herhalde aynı şekilde olabilir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradan kaydık. Şu yan tarafta çok değişik bir yer var arkadaşlar. Oraya bir bakmak istiyorum. Bakalım nasıl bir yermiş. Oğlum bu ne lan böyle? Siz daha önce hangi parkta böyle bir şey gördünüz arkadaşlar? Şuraya bakın. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Ben şimdi buradan nereye gideceğim? Bakın arkadaşlar buradan geçiyoruz böyle. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yukarı kadar çıkıyoruz. En yukarı çıktım şu anda. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan böyle tırmandım. Çok değişik bir yere çıktık. Oğlum burası nasıl bir yer böyle? Yemin ederim tüm parkı görüyorum buradan. Şimdi iniyorum arkadaşlar. Çok değişik bir yerden iniyoruz. Ah.
Evet, indik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk park böyleydi. Şimdi gerçek lanetli kaydırağa gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım hep birlikte oraya gidelim. Evet arkadaşlar selamlar. Part iki ile karşınızdayım. Şu anda Türkiye'nin en büyük S C P kaydırağına geldik. Ve gerçekten bu kaydırak çok tehlikeli bir kaydırak. Buradan kaydığınızda başınıza gerçekten çok korkunç şeyler geliyor. Tabi normal gün içinde kayarsanız bir şey olmaz. Ama gece üçte kayarsanız gerçekten çok korkunç şeyler olur. Hadi arkadaşlar hep birlikte şu parka girelim artık. Bu arada arkadaşlar bunun anlamını biliyor musunuz bilmiyorum ama buradan yaklaşık kırk yıl önce bin dokuz yüz seksen yıllarında bir küçük kız annesiyle birlikte parka geldiğinde burada bu şekilde zıplarken kıza ne olmuş biliyor musunuz? Ne olmuş biliyor musun Ömer? Kız uzaya uçmuş.
Ne olmuş?
Böyle kaybolmuş.
Hadi.
Bir daha hiç bulamamışlar onu. Bakın arkadaşlar böyle. O yüzden burada daha fazla oynamak istemiyorum. Eğer burada karşımda biri olsaydı büyük ihtimalle ikimizden biri uzaya uçacaktı. Bakın bu iki taraflı. O yüzden arkadaşlar siz olun gece üçte sakın böyle şeyleri tek başınıza denemeyin. Cidden çok tehlikeli. Burası arkadaşlar sıradan bir salıncak değil tabii ki de. Asla. Sıradan bir salıncak olamaz. Daha önce yaklaşık on beş sene önce Ahmet adında sekiz yaşındaki bir çocuk arkadaşlar burada sallanırken çocuk şu arkadaki arkadaki dereyi gördün mü? Bu S C P kaydırağından kayan çocukları genelde o dereye atıyorlar. İşte bu çocuk da arkadaşlar burada sallanırken o dereye uçmuş ve bir daha o çocuktan asla haber alınamamış. Bu da gerçekten böyle bir korkunç olaydı. Şimdi arkadaşlar hep birlikte yavaştan kaydırağa doğru çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi buradan beraber çıkıyoruz, tamam mı? Şöyle arkadaşlar çıktık. Gerçekten bu S C P kaydırağı çok yüksek. Birçok çıkma yeri var oraya. Bakın buradan böyle de çıkabiliyoruz. Daha sonra burada tekerleklerin üstünden çıkıyoruz. Orada da bir yol var arkadaşlar. Hadi hep birlikte şuraya bir çıkalım. Şu kenarlardan tutuyorum çıkarken. Çok korkunç çünkü çok. Bakın ben buradan kaymayacağım arkadaşlar. Çünkü burası sıradan bir kaydırak. Burası S C P kaydırağı değil. S C P kaydırağı şu arkamda gördüğünüz lanetli kaydırak. Çok korkunç biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi parka geldik. Oğlum ben buradan çok korkuyorum ya düşer diye. Şurayı görüyor musunuz? Çok korkunç lan. Ve geldik arkadaşlar. Artık çok az kaldı. Yine aynı şekilde bu yollardan geliyorum. Bir keresinde buraya geldiğimde şuradan ayağımı şey yaptım, düştüm arkadaşlar. Ayağım çok kötü oldu. Uf oldu uf. Evet görüyor musunuz? Burada da böyle bir çıkma yeri var. Birazdan buradan deneyeceğiz, tamam mı çıkmayı? Şimdi arkadaşlar artık S C P kaydırağına geldik. Oğlum çok korkuyorum ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gecenin üçünde S C P kaydırağına geldik. Şimdi gerçekten buradan kayarken çok korkuyorum arkadaşlar. Etrafıma bakıyorum böyle birileri var mı diye. Etrafta da kimse yok. Eğer ben buradan kayarsam başıma kötü bir şey gelirse kimse beni göremez, duyamaz. Neyse. Şimdi artık kayıyoruz arkadaşlar. Oğlum çok korkuyorum. Bu nasıl bir kaydırak lan? İçinde neler var? Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Sübhaneke Allah'ım, Sübhaneke Allah'ım. Ah! Ah!
Ne oldu lan? Çok korkunçtu. Şimdi arkadaşlar hemen tekrardan kaymaya gidiyoruz. Bu sefer hızlı olacağım. Bakın bir kez kaydık, bir şey olmadı. Şimdi ikinciyi deniyoruz. Genelde arkadaşlar bu tarz lanetli kaydıraklarda birincide bir şey olmaz, ikincide bir şey olmaz. Fakat üçüncü kaydığınızda başınıza korkunç belalar gelir ve lanetlenirsiniz. Evet şimdi tekrardan geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar kayıyoruz. Ah, hadi Burak Memiş yaparsın. Şöyle gördüğünüz gibi. Ah. Ah. Arkadaşlar ikinci kez de kaydık. Başım çok dönmeye başladı. Şimdi tekrardan deneyeceğim şansımı. Allah'ım inşallah bu üçüncü kaydımda başıma korkunç şeyler gelmez. Çünkü arkadaşlar siz bu laneti biliyorsunuz. Üç kere kayarsak her zaman başımıza bir şey gelebiliyor. Şu lanetli kaydıraktan birazdan kayacağım. Like'larınıza ihtiyacım var. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi üçüncü kez kaymaya gidiyorum. Allah'ım lütfen bana bir şey olmasın. Çünkü biliyorsunuz ki bu kaydıraktan üçüncü kez kayarsanız başınıza lanet bulaşabilir. Çok korkuyorum şu an. Oh. Oğlum lütfen bir şey olmasın ya. Arkadaşlar bakın sizler için ne tür riskler alıyorum. O yüzden like'larınıza ihtiyacım var. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bu videoların devamı mutlaka gelir. Hadi bakalım kayıyoruz. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bana bir şey olmayacak. Arkadaşlar girdim tekrardan. Ah. Şimdi kayıyoruz arkadaşlar. Lan o sesler nereden geliyor? Arkadaşlar bakın bir yerden bir ses geliyor. Oğlum bunlar ne lan? Allah'ım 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 kayıyorum Allah'ım. Bana ne oldu? Herkes nerede? Ah, ah. Bana ne oldu? Kimsin sen? Beni niye çekiyorsun? Ah. Oğlum kimsin sen? Beni niye çekiyorsun? Beni niye çekiyorsun? Kimsin sen? Gel buraya. Kimsin sen? Aa! Sen de kimsin? Tehlikeli bir canlı. Tehlikeli bir varlık beni çekiyor. Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Kafayı yiyeceğim. Oğlum ya. Ben kimim ya? Benim elimde niye kamera var? Beni tanıyor musunuz siz? Ben niye kameraya konuşuyorum? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Delireceğim, delireceğim. Kafayı yiyeceğim. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz? <laughs> Ne oldu bana? Ben insan mıyım? Etraf niye böyle oldu? Etrafı çok değişik görüyorum. Ha, kim bunlar? Kim bunlar?
Dünyayı uzaylılar mı yönetiyor yoksa? Kimsiniz siz? Ah. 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 Etraf niye böyle? Dünyayı uzaylılar mı yönetiyor? Burada niye böyle bir su var? İnsanlar nerede? Dünyada neden tek ben varım? Dünyada yaşayan tek varlık ben miyim yoksa? Ah. Kafam çok kötü. Bana ne oluyor? Ben niye etrafı böyle görüyorum? Dünyada yaşayan tek insan ben miyim? Ah, burada neden böyle bir kaydırak var? Kendinize iyi bakın.